Merhabalar, kanalıma, kalbime hoş geldiniz. Bu benim YouTube kanalım. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ben size Songül Ünsal'ın e, kitaplardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Songül Ünsal'ın kitapları gerçekten çok güzel, muntazam ve muazzam bir kitap ve akıcı. Çok e, güzel yani anlatmış. Daha önemlisi insanın nasıl olduğunu, daha çok önemlisi kendin ruhun, kendi bedenin, kendi içindeki o insanlığın yani nerede geldiği, nerede biteceğini anlatan bir kitap. Ben buna çok bayıldım. Bu kitap gerçekten muazzam bir kitap. Okuduğum zaman daha çok güçlendim ve hayatın merkezinde kendimi gördüm. Kendim içimdeki bedenimi, kendim içimdeki e, ruhumu, insanlığımı öğrendim. Bu kitap okuduğum zaman bana çok umut dolu oldu. Motivasyon kaynağım oldu. Çünkü Songül Ünsal'ın bunu yazdığı zaman kendimi onun yerine koydum. Çünkü e, bir büyük bir hayal kırıklığı yaşıyoruz. Sevdiklerimize baya iyi bir tabi alıyoruz. Bazen de insanların içinde yansıyan bir ayna olduğunu görüyoruz. Yani sevdiği, saydığı olduğunda bu kitapta öğreniyorum. Çünkü insanlar kırıldığı yerde gerçekten daha çok güçlü olmayı öğretiyor. Gerçekten çünkü bu kitap beni bayağı duygulandırdı ve muhteşem bir kitap Songül Ünsal ve ben bunu okudum. Bu da çok güzel. Yani bunu okumanızı da tavsiye ediyorum. Çünkü e, motivasyon kaynağını veren bir kitaptır. Çünkü ben bu kitapta çok e, kendimi gördüm. Anlatabildim mi? Kendim içimde de insanlığımı gördüm. Bedenimi gördüm, ruhumu gördüm. Kendim içimde o yalnızlığımı gördüm. Neyle e, mücadele edeceğimi ve neyle yüzleşeceğimi ben bu kitapta öğrendim. Çünkü insanların daha çok nankör olduğunu, daha çok menfaat, daha çok riyakar olduğunu ben bu kitapta öğreniyorum. Çünkü insanların ne demek olduğunu ben burada öğreniyorum. Çünkü bu sayfada her tanesi beni anlatıyor gerçekten. Yani umudun olsun, hayallerin olsun ya da insanların seni daha çok motive etmeli değil, daha çok seni manipüle etmeyi burada öğreniyorsun. Çünkü insanlar daha çok sahte bir kimlikti. Çünkü bazı insanlar sahte bir kimlik içinde yansıyan bir ayna olduğunu ben kendim gözlerimle görüyorum. Bu kitap gerçekten beni daha çok motive etti ve hayır demeyi öğrendim. Hayır demeyi öğrendim. Çünkü her zaman söylüyorum, hayır söyleyin. Gerçekten her zaman e, kendi sesini dinleyin. Kendi ruhunuzu, kendi bedeninizi, kendi ruhunuzu dinleyin. Hiç kimseyi dinlemeyin. Yolunuza her zaman devam edin. Bu kitap beni gerçekten duygulandırdı. Bu Songül Ünsal'ın gerçekten yasanmış, daha çok nelere mücadele edeceğini anlatan bir kitaptı. Çünkü bize aydınlık veriyor. Tamam, bir karanlığın içine bir ateş olmamızı hissediyor. Anlatabildim mi? Çünkü bu, ben bunu beğendim. Size tavsiye ediyorum. Yani söyleyecek çok güzel söz var ama sizi sıkmak istemiyorum. Kanalıma, kalbime, köşeme hoş geldiniz diyorum. Ve YouTube kanalıma abone olun.